Lazım acil bir şekilde.
Suck my dick.
Backup required in Davis.
Oh, shit. Oh, shit.
Herkese merhabalar Simülasyon Gamer takipçileri. Videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine GTA 5 polis modu yani LSPDFR modunun ikinci bölümünde sizlerleyiz. Birinci bölümde yine bir asayiş serisi çekmiştik Fiat Doblo Maxi ile. Bugün de yine asayiş serisi çekeceğiz. Hyundai Tucson ile asayiş serisine devam ediyoruz. Biliyorsunuz birinci bölümde açık mavi olan polis kıyafetini de görev yapmıştık. Bugün hafif kapalı mavi olan polis kıyafeti görev yapacağız. Bir de şöyle bir detay göstereceğim.
Officers report a possible 148 in Rancho.
Bir mod yaptık. Bütün polis karakolları olsun, hastaneler olsun hepsinin isimleri gerçekçi Türkçe oldu bakın.
Shots fired. Code 99. All units respond.
İstanbul Beykoz İlçe Emniyet Müdürlüğü logolar falan hepsi gerçekçi oldu. Hatta şurada da bir yazı var. Şöyle göstereyim. Fedakarca çalışarak milletimizin huzur ve güvenliğini sağlayan polis teşkilatımızın 178. yılı kutlu olsun gibi yazılar. Bakın şurada da karşıda hastanede Sağlık Bakanlığı, Bahçelievler Devlet Hastanesi gibi itfaiye istasyonları, hastaneler, polisler hepsi böyle gerçekçi oldu. Şimdi başlamadan modlarımızı bir deneyelim. Stop the Ped modumuzu deneyelim. Şöyle suçlu yakalama, sorgulama, kimlik sorma yani modumuzu deneyelim. Şöyle abi de E tuşuna basılı tutalım.
Fuck, look at all this drama.
LSPD, don't you move. You're mine now.
Ablanın E tuşuna basalım bakayım.
<laughs> Well, good day to you. You didn't get my text?
Ya neyse bu büyük ihtimalle oldu. Kaçıyor çünkü ablamız.
You a pic of my big titties like you asked.
Abla kaçma kaçma.
I should have stayed my ass at home.
LSPD, freeze, shitbird.
Ya
LSPD, don't move a muscle.
vurmak zorunda kaldım bunu ya, neyse de. Öbür abimiz de kaçtı. Neyse sorun değil. Modumuz çalışıyor. Sıkıntı yok. Şimdi bir de şöyle bir tuşumuz var. B tuşuna basıyoruz. Ultimate Backup yani destek çağırma, ambulans itfaiye çağırma, destek özel harekat polis çağırma. Modumuzda sorun yok. M tuşunda kodumuz da açık şöyle. Tamam, modlarımız güzel bir şekilde çalışıyor. Şimdi aracımızı spamlayalım buraya. Karakoldan aracı karakola gidip polis aracını alırsak hata veriyor. Ben o yüzden burada trainer'dan spamlayacağım aracı. Arkadaşlar. Modlarımız çalışıyor. Hiçbir de sıkıntı yok. Bakalım bugün ne tür aksiyonlar bizi bekliyor. Aksiyonlu dakikalar. Bu arada video başlamadan söylemeyi unuttum. Kanalımıza abone olup videolarınızı beğenip bol bol güzel yorumlar atmayı unutmayın. İnşallah güzel seriler gelecek. Yine tabii ki de Euro Truck Simulator 2 otobüs videoları serisine de devam ediyoruz. Onu da bırakmadık tabii. O seri de çok seviliyor.
Şimdi aracımızı seçelim. Fazla vakit kaybetmeyelim. Police 2 idi galiba. Evet, polis 3. Arabamız şöyle. Hatta şöyle müsait bir yere alayım, öyle göstereyim.
Citizens report a Grand Theft Auto in progress in Cypress Flats.
Şöyle kendi gözümüzden gösterelim aracımızı. Hyundai Tucson 2022 model. Kendi memleketimizin plakalı. Ben de Sakarya'lıyım arkadaşlar. 54A 751 51 plakalı. Sanki benim aklıma geliyor bu plakalı bir polis arabası Sakarya'da gerçekten var galiba. Aynı marka, aynı model. Sanırsam var diye hatırlıyorum. Görürsem fotoğrafını çekip bakabilirim. Ya sıkıntı olur gerçi fotoğrafını çekmek de. Çaktırmadan çekebiliriz görürsem ama bu plakalı gerçekten Sakarya'da böyle bir polis arabası var galiba. Şöyle gerçekçi logoları mogoları güzel. Mıknatısı çakarımız var. Armas marka. Şöyle güzel bir polis arabamız. İçinde gösterelim. Aracımıza da binelim bu arada. Bugün tek kişiyiz. Aracın içi de şöyle. Şöyle çakarlarımızı açalım. Şuradan CTRL P tuşuna basalım. Buradan J'ye basalım. Bir kere daha basalım. Şuradan K'ya basıp bunu kapatalım. Şöyle bakın sirenlerimize de bakalım.
Rancho.
Tamam, çalışıyor. Şuradan bunu bir tık değiştirelim.
Dispatch air unit Mirror Park.
Heh. Böyle güzel. Şimdi haritaya bakalım. Biz şuradan bir geriye dönelim.
Citizens report a robbery at Little RON Station.
Biz şu an devreye geziyoruz. Tabii her olayda müdahale etmeyeceğiz.
Units respond code 3.
Şöyle çıkalım. Yolumuza tren geliyor. Doğru yerden gidiyoruz. Buradan sağ yapacakmışız aslında da. Biz bugün bu bölgelerde gezeceğiz. Biliyorsun bir önceki bölümde sanırsam yanlış hatırlamıyorsam şu bölgenin karakolunda görev yapmıştık. Sahil bölgelerinde tur atmıştık. Devreye gezmiştik. Şurada Luna Park vardı. Bu bölgelerde devriye atmıştık. Bugün ise şu bölgelerde atacağız. Ondan sonra şöyle her bölgelerde tur atarız. Bu bölümden sonra belki büyük ihtimalle jandarma serisi çekebiliriz. O da isteniyordu. Düz gidelim. Şurada da bakın bir trafik polisi devreye geziyor. Aracımız böyle güzel kaliteli mod. Bu arada merak edenler varsa arkadaşlar bu tür gerçekçi polis arabaları, ambulans olsun, emniyet araçları ve böyle güzel araç modlarını Turkish Mods diye bir site var. İnternete yazın arkadaşlar. O siteden bu tür modlara ulaşabilirsiniz. Yani ücretsiz bir şekilde güzel bir şekilde indirebilirsiniz. Kaliteli modlar. Bu arada araba modu nasıl yapılır? Onun kanalımda videosu var. Aşağıdaki videolarda izleyebilirsiniz. Eski videolarımda var. Kanalı inceleyip izleyebilirsiniz.
I'm sorry, okay? I didn't mean it.
Evet, sokaklarda devreye devam. Şimdi geldik arkadaşlar. Şöyle bu sokak hiçbir tekin bir sokağa benzemiyor ama şurada birazcık bir duralım bakalım. Sıkıntılı bir sokağa benziyor. İnsanlar da sıkıntılı. Bu araç burada durmuş. Sahipsiz bir araç. Evet arkadaşlar, çatışmanın ortasında kaldık şu an. Vallahi şu an çatışmanın ortasında kaldık. Hop, arabayı şöyle çekelim. Ey Allah Allah. Çatışmanın ortasında kaldım şu an. Vallahi destek çağırmam lazım acil bir şekilde.
Backup required in Davis.
Oh shit!
Ya ben vurulacağım burada ya.
Roger that. We're in the area.
Çatışmanın ortasında kaldık. Bu nasıl bir sokak böyle ya? Destek niye gelmiyor abi ben? Ben vurulacağım burada. Kaldım. Kapana kısıldım. Kapana.
Backup required in Davis.
Çağır hadi gelsin ya. Ben kapana kısıldım burada abi, gelin. Evet tamam, şimdi SWAT geliyor.
Copy that. On the way.
Özel harekat çağırdım artık. Ne yapayım yani, öyle olacak.
Fuck was that?
Aa lan kim bunu vuruyor bana?
Die, motherfucker, die!
Tek kişi halledemedim. Kapana kısıl. Hop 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 hop.
Give up!
Müdahale müdahale, özel harekat müdahale. Of of of.
I need a fresh magazine.
O özel harekat taramalarıyla sıkıyor. Bu ne oluyor? Arabaya da sıkıyorlar. O çok fazla özel harekat çağırmışız ya. İki araba gelmiş. Bu arada arkadaşlar şunu unutmayın. Şimdi B tuşuna basıyorsunuz. Burada destek çağırma diyor. Enter'a bastığınız zaman destek geliyor. Bunu sürekli basılı tutarsanız bir sürü geliyor.
You doing okay?
Oyununuz çökebilir.
Hello.
Tamam, siz burayı hallettiniz değil mi? Vallahi Allah razı olsun sizden. Yoksa ben burada ayvayı yerdim. Bizim arabanın da lastik gitti. Eyvah. Arabanın lastik gitti artık, bir şekilde şunu çekelim de kenara. Trafiği açalım. Trafiği açmamız lazım. Lastik de patladı ya. Sizin şu arabayı da çekebilir miyim ben? Trafiği açmamız lazım da. Arabayı çekelim. Trafiği açalım abi. Sıkıntı yani.
Lan gelin buraya gel. Silahını at. Oo, bunlar daha çok geliyor. Anam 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 anam. Ben de çatışmanın arada kaldım ya. Bir kişiyi vurdum. Arkadan biri kaçıyor mu geliyor mu? Ne oluyor lan? Biri daha var orada. Bak arkada bir şeyler daha oluyor. Ben şunun yanına gideyim. Ne oluyor? Dur dur dur. Uf, burası yangın yani. Burası cehennem oldu vallahi ya. Kimse var mı burada?
Hello.
Temizlediniz ha burayı, tamam.
Attention all units, we have a criminal resisting arrest in Davis.
Ya şimdi bırak telsizi burada. İşimiz gücümüz var.
Gunfire reported. All units respond. Code 99 emergency.
Arkadaşlar eğer siz de LSPDFR oynuyorsanız, LSPDFR modu kullanıyorsunuz. Şu sokak çok tehlikeli bir sokak. Dikkatli olun bakın. Haritayı şöyle harita büyüterek göstereyim. Tam şurada. Şurası havalimanı. Havalimanı yakın. Bu sokak yuvarlak sokak. San Andreas'ten alışa geldiğiniz CJ'nin sokağı. Çok tehlikeli bir sokak.
You doing okay?
Görüyorsunuz çok değişik bir olaylar çıktı. Vallahi abi nasıl adam kaynıyor buraya. Neyse bunlar öldü de biz bunları tamam seni gönderelim biz. Bir de arkadaşlar polis modu bilmeyenler için söyleyeyim. Olay yerini hallettiniz. İşiniz bitti, temiz. Buradaki adamları göndermek istiyorsunuz. Adamların yanına gidiyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yanına yaklaştığınız zaman şöyle gidiyorsunuz bakın. Dursa yanına yaklaştığınız zaman şöyle ya Allah Rabbi.
You doing okay? Move your ass, all right?
Ya şöyle adamların yanına yaklaştığınız zaman arkadaşlar U tuşuna basılı tutarsanız adamları gönderiyor. Veya T tuşuna basılı tutarsanız. Pardon, böyle yanlış oldu da. Mesela şöyle geliyorsunuz adamların yanına. Bakayım olacak mı? Ben öyle yapıyorum.
Officers report a suspect resisting arrest in Strawberry.
Ayağa kalksa. Heh, aynen U diyor. Bakın yukarıda çıktı. U tuşuna basılı tutarsanız adamları gönderiyor. Bunlar gidiyor. Sırayla hepsini göndereceğiz.
Shit.
Ya otobüs sen de buradan geçecek zamanı mı buldun ya? Yürü git. Şimdi bunun yanına da geldiniz.
U tuşuna basılı tutarsanız gönderiyor. T tuşuna basılı tutarsanız yanınıza alıyor arkadaşlar adamı. Hepsini sırayla göndereceğiz şimdi. Burada bir iş kalmadı. Aa, pardon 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 abi. Ayağa kalk.
Citizens report a 211 at Little Seoul RON station. Respond code 3.
Ya ayağa kalksalar göndereceğim hepsini. Tamam kalkın abi, sizin burada bir işiniz yok, pardon. Mecburen böyle yapmamız gerekiyor. Şimdi bunu düşürdüm yanlışlıkla. Kusura bakma da abi seni. Niye kalkmıyor ya? Adama yakın durmanız lazım. Adamla göz göze olmanız lazım. O zaman oluyor. Olmadı neyse. Yani adam ayakta olması lazım bunu yapabilmeniz arkadaşlar. Ama adamlar hepsi niye oturuyor ben anlamış değilim. Şurada yazı çıkıyor. Bakın şu an çıktı. Gönderdik. Dur bakayım burada da olacak mı? Biraz daha şöyle adama yakın durun yüz yüze. Olacaktır yani.
Officers report a possible 148 in Banning.
Şu an olmadı da.
Shots fired. All units respond. Code 99 emergency.
Bunlar niye inip biniyor ya? Allah Allah, bir bug oldu burada da bunlar inip biniyor. Ben de anlamış değilim. Burada bunlar kaldı ama gönderemedik bunları, her neyse. Neyse. Bunlar burada kaldı. Burası biraz karıştı. Biz gidelim. Burayı hallederler. Yakın zamanda da çözeriz bunları. F4'e basalım, aracımızı tamir edelim. Tucson bile çatışmanın ortasında kaldı ya. Vallahi yazık arabaya. Tersten gidelim de arkadaşlar. Burası vallahi yangın yeri gibi oldu. Bunlar inip binip bir şeyler oldu ama orada bug oldu. Özel harekatla araba inip biniyor. İnşallah oyun çok... Nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun otobüs? Tövbe yarabbi ya Resulallah. Ya bu sokak hiç tekin bir sokak değil. Ne yapıyorsun sen abicim, ne yapıyorsun?
Officers report a possible 148 in Little Seoul.
Hata bende, evet ben geçtim. Bir şey olmadı arabaya da.
Arabayı bırakıp niye kaçıyorsunuz? Ne oluyor lan?
Yo, watch out.
Ne oluyor abi? Arabayı bırakıp niye kaçıyor herkes? Ne oluyor? Arkadaşlar arada ufak tefek takılmalar olabiliyor. Kusura bakmayın. Biz nereden gidecektik ya? Böyle mi? Kafam karıştı. Ufak tefek takılmalar olabiliyor araç. Şöyle.
No way. How's it going? Homie, don't get mixed up.
Bunlar hala burada kaldı değil mi? Gönderemedik. Ay anasını ya. Dur bakayım. Neyse bunlar burada kalsın da. Biz şöyle bir dönelim arkadaşlar. Evet biliyorum onların orada kaldığını da kaldıramadım bir türlü. Yani normali o arkadaşlar. Bilenler bilir. U tuşuna basılı tutarsanız bir polisle veya orada görevli bir kişiyle böyle yüz yüze durup U tuşuna basarsanız onu oradan gönderiyor.
Perp located, in pursuit.
T tuşuna basarsanız kendinizi alıyor.
Dispatch, the suspect is in a vehicle.
Ne oluyor lan? Biri kaçıyor. Bak bak orada kaçıyor. Bak şimdi bak orası bir karışacak. Bak bak bak.
Dispatch, we got a visual on the perp, in pursuit.
Hey, you're surrounded!
Dispatch, suspect is on foot.
Özel harekatlara doğru kaçıyor bak şimdi. Özel harekatlar bunun işini halletmez mi?
Dispatch, we got eyes on the target, moving to engage.
Halleder. Sen şimdi polislerin kucağına düşmedin mi?
Cease and desist!
Özel harekat yakalayın yakalayın onu yakalayın. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Müdahale edin abi, müdahale edin, kaçıyor.
That's
Lan müdahale edin.
you crackhead!
Ya yakalasanıza şunu ya. Bir adamı yakalayamıyorsunuz ya. İlla ben mi koşayım yani? Özel harekat da bayağı hızlı koşuyor ama ya yakalayamazlar.
I've got a beat on his head.
Şöyle dur ben.
Oh!
Pardon pardon pardon.
There's no way. Freeze!
Hey, darling, I ain't seen you in
I'll teach you
Heh bu
forever.
the law.
kadar. Yakalayın abi, kaçamasın.
I have a shot. You might as well give up.
Ben arabayı getireyim abi. Olmadı bana koyun bunu benim arabaya.
You have the right to shut the fuck up.
Dispatch, I need a location for this guy.
Uçma da olmasa var ya hepten şey olacak. Ben şimdi arabayı getireyim. Benim arabaya koyun bunu, götürelim.
Hocam sana gerek kalmadı. Seni gönderelim.
Perp located. In pursuit.
Burada bir hata verdi de bir şeyler oldu galiba. Bir dakika.
Shit! I got my
Ne yaptınız adamı? Götürdünüz mü? Adamı götürmüşler sanırım. Gözükmüyor orada da. Buraya mı getirdiler? Ne yaptılar adam? Yok. Neyse götürmüşler herhalde. Şu adamları buradan bir gönderemedik ya olay yerinden valla. Dur böyle bakayım. Tamam adamla yüz yüze. Heh. U tuşuna basalım.
Thank you.
Tamam bunu gönderdik. Heh.
Thanks.
Seni de gönderdik. Aynen şimdi çözdük. Hadi be bunu da gönderelim.
Dispatch, we got eyes on the target. Moving to engage.
Lan adam bir an canlandı zannettim. Ya sen bunun başına niye bekliyorsun abi? Heh.
Thank you.
Gidebilirsin. Tamam hepsini gönderdik. Hadi sen de git abi, seni de gönderdik tamam. Tamam bütün hepsini gönderdik ekiplere. Şimdi gidelim. Ah, pardon pardon. Şimdi gidelim arkadaşlar şöyle. Bu ablamız av tüfeğiyle geziyor ama. Çakarlarımızı kapatalım. Şöyle. Karakola gelelim. Bu bölümü bugünlük bitirelim arkadaşlar. Güzel bir bölüm oldu gene, aksiyonlu bir bölüm. Mutlaka o sokağa gidin arkadaşlar. Haritada o sokağa deneyin. Şöyle.
What do you mean this isn't the Chinese place? Dude,
Evet arkadaşlar bu bölümlük bu kadar. Güzel bir aksiyonlu bir dakikalar oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
fucking hell!
Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bol bol güzel yorumlar atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.